Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili aslan burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz aslan ise niyet alabilirsiniz. on günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren on günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Evet sevgili aslan burçları, her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum sizler için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? İletişim. Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir. Mavi taşlı kolyeler kullan ve doğru iletişim kurmaya niyet et. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili aslan burçları, burada bir iyileşme, şifalanma, bir netlik enerjisi var. Bir süredir İş, ilişki, kariyer fark etmeksizin, para kapınızla ilgili fark etmeksizin, yaşadığınız sıkıntılarla ilgili, yaşadığınız sorunlarla ilgili bir iyileşme, şifalanma sürecinde olacağınız görülüyor. Aynı zamanda o içinizdeki derdi, sıkıntıyı, kaygıyı, endişeyi su misali akıtacağınız, kendinizi içsel olarak huzurlu hissedeceğiniz, şanslı hissedeceğiniz bir dönem içerisinde olacaksınız. Kılıç dörtlüsü diyor ki kendine birkaç günde olsa şans ver, yani zaman ayır. Hayatında mevcut durum ya da durumlarla ilgili analiz edeceğim. Gelecek hedef ve isteklerinle ilgili bir e, analiz yapacağım e, bir süreç olacak sevgili aslan burçları. Burada şu anki durumlarla ilgili ve gelecekte olmasını istediğin durumlarla ilgili analiz yapacağım, muhakeme edeceğim bir süreç içerisinde olacaksın. Birkaç günde olsa kendini, kendini dinlemek için kendine fırsat vermelisin diyor kartlar bizlere. Kılıç yedilisi, tılsıması ve değnek dokuzlusu. Şimdi burada alacağınız bir teklif, bir fırsat olacak ama bu teklif, bu fırsat çok içinize sinmeyecek. Yani böyle bir ön yargıyla yaklaşacaksınız ki kartlar diyor ki ön yargında haksız değilsin. Çünkü tilki enerjili birisinden alacağınız bir fırsat olacak, bir teklif olacak. Ve bu daha çok, bu kişi daha çok kendi çıkarları doğrultusunda hazırladığı bir durumu size sunabilir. Bir fırsatı size sunabilir. Yani burada oldukça kurnaz enerjili birisinden alacağınız bir teklif, bir fırsat görülüyor. Aynı zamanda bir kısmınız içinize bir borç isteme durumuyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Kartlarımız diyor ki alacağınız kararları iki defa düşünün.
Joker kartı, Tılsım Prensi, Değnek Ası, Değnek Kraliçesi, Değnek Dörtlüsü, Şeytan kartı ve Ermiş kartı. Eylül ayından bu yana ilişkinizde ya da evliliğinizde bir üçüncü kişinin şüphesiyle yaşıyor olabilirsiniz. Şüpheler, kuşkular, korkular sizi kendine hapsetmiş olabilir. Burada bir üçüncü kişi enerjisi olmakla beraber dışarıdan alınan bir müdahale de olabilir. Eşinizin, partnerinizin ailesinden ya da sizin ailenizden biri ya da birileri, daha çok bir kadın enerjisi var ama tarota çok cinsiyete takılmamak lazım. Bu bir erkek de olabilir. Bu dönemde bu şüphe, bu kuşkunuzla ilgili yaşayacağınız bir gelişme sizi özgürleştirecek sevgili aslan burçları. O sizi hapseden kuşku, korku, endişe her neyse bunlarla ilgili bir özgürleşme, şifalanma enerjisi var. Karşı taraftan alacağınız bir adımla, yapacağınız açık ve net bir konuşmayla o içinizdeki şüphelerden, kuşkulardan özgürleşeceksiniz ve kendinizi bir kuş misali hafiflemiş gibi huzurlu hissedeceksiniz. Burada yeniden dengenin oluşacağı bir durum var. Değnek yedilisi, kılıç, değnek şövalyesi, özür dilerim arkadaşlar. Kılıç kralı, tılsım üçlüsü ve kılıç altılısı, bir kart daha asılan adam kartı. Bir süredir çalıştığınız yerde bazı kişi ya da kişilerle verdiğiniz bir mücadele olabilir. Her ne kadar siz kendinizi bir rekabet içerisinde bulmak istemiyor olsanız da kişi ya da kişiler sürekli sizi istemediğiniz bir rekabete çekmeye çalışıyor olabilirler. Buna dair bir direnç enerjisi göstermiş olabilirsiniz. Bu dönemde yolunuzu, yönteminizi değiştirmeniz gerektiğini söylüyor kartlar. Bakın aslan adam kartı der ki bize: İçerisinde bulunduğun zorluklarla ilgili iş, ilişki, kariyer fark etmeksizin bakış açını değiştir, yolunu, yöntemini değiştir. Çünkü sen hep aynı yolda yürüdün ve aynı yolda hep aynı sıkıntılarla karşılaştın. Artık bir şeyler değişmeli. Sen bakış açını değiştirdiğinde, yolunu, yöntemini değiştirdiğinde, değiştirdiğinde senin için zorlu bir süreç geride kalacak. Kendi yerini, kendi konumunu güçlendireceksin. Stratejik hareket et, politik hareket et. Gerekirse onlara ayna ol. Yani burada e, her ne kadar siz sadece kendinizi işinize vermeye çalışmış olsanız da, odağınızı oraya vermiş, vermeye çalışmış olsanız da bu kişi ya da kişiler sizinle bir şekilde uğraşmaya, sizi bir şekilde istemediğiniz bir rekabete çekmeye çalışmış olabilirler. Aynı zamanda bir zafer elde edeceksiniz sevgili aslan burçları. Burada bir yükselme, bir terfi, bir yerini sağlamlaştırma enerjisi var. Kişi ya da kişilere karşı bir güç gösterisi yapacaksınız.
Dünya kartı, kılıç dokuzlusu, değnek onlusu, değnek altılısı, tılsım yedilisi ve tılsım kralı adalet kartı geldi. Şimdi arkadaşlar bir süredir bir hukuksal mücadele içerisinde olabilirsiniz ya da yaşadığınız bir haksızlık, yaşadığınız bir durum hukuksal bir boyuta düş, taşımayı düşünüyor olabilirsiniz. Şimdi kılıç dokuzlusu ve değnek onlusu diyor ki içerisinde bulunduğun bu zorluk, yaşadığın bu haksızlık seni bir kısır döngü içerisine çekmiş. Yani dünya kartı Satürn tarafından yönetilir ki değnek onlusu da Satürn tarafından yönetilir. Satürn ise arkadaşlar sınavdır, sınanmaktır, aynı zamanda otoritedir. Şimdi burada bir sınavdan geçiyor olabilirsiniz. Bir çıkmazda olabilirsiniz bu dönemde. Yine sizin elementinizden Koç, Yay, Aslan, bir de Boğa burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü bir erkekten alacağınız bir destekle siz bir kısır döngüden özgürleşeceksiniz. Eğer bir hukuksal süreç içerisindeyseniz sizin lehinize gelişebilecek durumlarla ilgili bazı haberler alabilirsiniz, bazı destekler görebilirsiniz. Yaşadığınız bir haksızlık ise ilahi adaletin tecelli ettiğini duyabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Burada çok güzel, çok büyük bir destek var arkadaşlar ve bu destek sizi başarıya adım adım götürecek. Zafere adım adım götürecek. Kupa sekizlisi, değnek kralı, tılsım altılısı, tılsım sekizlisi ve tılsım şövalyesi. Başak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü bir erkekten alacağınız maddi bir destek var. Bir kısmınız için ise bu beklediği bir iş haberinin gelmesi de olabilir veya bir tanıdık vasıtasıyla bir iş bulabilirsiniz. Bir iş değişikliği yapabilirsiniz. Çünkü sizin için e, bir zorlu süreç geride kalıyor. Zorlu durum geride kalıyor. Daha hırslı bir şekilde çalışmak, böyle üreteceğiniz, emek vereceğiniz bir fırsatı elde edeceksiniz. Bir kısmınız içinse beklenen bir maddi desteğin gelmesi durumu var sevgili aslan burçları. Çok güzel bir denge enerjisi var burada. Özellikle de para kapınızla ilgili, yani gelir ve gider arasındaki o dengeyi kurmak, ödenemeyen borçların ödenebilmesi veya hafifletilmesi gibi. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.